Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane farklı bir ürünün kutu açılımını yapacağım ve kullanım amaçlarını anlatacağım. Ben bunları araştırdım. Bunları zaten annem istiyordu uzun zamandır kendisini almamı. Ben de zaten onun gönlü olsun diye bunlardan aldım. Bunu piyangodan çıktı ama bu gerçekten de lazım olan bir şeydi. Ben de kendim de düşünüyordum eve almayı. Bu da yine annemin daha önce kullanmış olduğu bir tane mikseri vardı. O da maalesef bozuldu. Çünkü sonuçta kul yapımı malzemeler süreklilik arz etmiyor. Belirli bir zaman doldurduktan sonra ömürleri onların da bitiyor. Bunu da ondan dolayı aldım. Bu da yeni çıkmış bir ürün. Tefal'in ActiveFlow Pro diye geçiyor. Güzel bir ürün. 3 tane modeli vardı bunun. Şöyle 3 tane modeli vardı. Mika olan modeli, plastik olan modeli ve cam fanus olan modeli. Ben cam fanus ve de renk olarak da yine kadınların evlerinde kullanabileceği tarzda bir rengi tercih ettim. Annemin de hoşuna gitti zaten. Çünkü bulaşık makinesi, buzdolabı da zaten bu renklerle uyumlu. Önce mikserle başlayalım. Çünkü meyve sıkacağıyla aynı zamanda meyve de sıkacağım. Onları da göstermiş olurum. Bunu sona saklayalım arkadaşlar. O yüzden şimdi ilk önce Tefal'in mikseriyle başlayalım. Şimdi şu şekilde bir kutusu var. Kutusu bayağı bir büyük arkadaşlar. Aldığım zaman şurada 3 tane parça bulunmakta. Hatta bıçaklarıyla beraber 5 parça var. Karıştırıcısı, parçalayıcısı ve haznesi bulunmakta. Şöyle kutusunu açtığım zaman karşımıza ilk şu şekilde fanus karşılıyor sevgili arkadaşlar. Şu bıçak koruması. Bu ürün benden daha önce açılmış galiba. Evdekiler sabırsız açmışlar. Şöyle bıçağı var. Bundan bir tane daha olacaktı. Ondan sonra şu şekilde kaldıralım. Evet. Şu şekilde bıçağı bulunmakta. Şu bıçağın içindeki şey beni biraz rahatsız etmişti ama sordum. Bu içindeki bıçak hepsinde de aynıymış. Böyle sallanıyor. Ben bozuk gibi geldi ama değil arkadaşlar. Şöyle. Sonra şu şekilde bir tane çırpıcısı bulunmakta. Yine bu da güzel bir ürün. Şöyle. Kibar, nazik görünüyor şöyle. Şu şekilde Motoru. Şunu anlatmaya çalışayım sevgili arkadaşlar. Onu atladım. Arkadaşlar bunun 1000 voltluk olanı var. 1500 voltluk olanı var. Ama 1000 voltluk olanı yine dediğim gibi kendi arasında da ikiye ayrılıyor. Mika ve plastik olarak. Onların yine yanlarında aksesuarları var. 1500 wattlık olanında şu alttaki fanusu, kasesi yani parçalayıcı olan bölgesi cam olarak geliyor. 1000 wattlık olanlardan mika ya da plastik olarak geliyor sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle ana gövde. Bayağı da büyük sevgili arkadaşlar. Şöyle mandalı var şurada. Basıyorsunuz. Şu şekilde açılıyor. Şöyle basınca kilitli mekanizmalı. Ondan sonra onu şöyle koyalım. Şurada yine şöyle eliniz sıkışmasın diye şöyle şey yapmışlar. Buradan atıp şey yapabiliyorsunuz. Şöyle bastırabiliyorsunuz. Şunda kullanılan malzeme kalitesi hoşuma gitti. Çünkü şu bölgesinde plastik silikon var. Şeffaf. Camın içine oturduğu zaman sıkı bir şekilde oturuyor. Böyle çalıştığı zaman akma derdi gibi bir sıkıntı yaşatmaz arkadaşlar şu parça. Şöyle. Bıçağın birisi dediğim gibi şurada. Şu şekilde. Bunu çıkartıp yerine şuradaki bıçağı takabiliyoruz şöyle. Şu. Bir de şu şekilde bıçağı bulunmakta sevgili arkadaşlar. Parçalayıcısı. Valla Tefal bence güzel bir ürün elde etmiş. Zaten şu ana merkez ağırlıklı. Ben bunu satın aldığım yerde sormuştum. Hani camın yeri düşüp Allah göstermesin kırılma gibi bir ihtimal. İçindeki bulunan karışım sayesinde cama da yere de düşse, sert bir şekilde denemedim ama düşse de kırılmayacağını ifade etti. Çünkü bunun kırılmayacağını garanti belgesine sunmuşlar. Eğer kırılırsa, öyle bir şey başımıza gelirse 3 yıllık garantisi kapsamında değiştirme imkanı bulabilirim inşallah. Tabi bunlar başımıza gelmesin. Ne kırılsın ne de ben o garantiyle marantiyle uğraşayım arkadaşlar. Şu şekilde malzemelerimiz mevcut. Valla ilk görünüşte ben bile hoşuma gitti arkadaşlar. Ben de arada bir böyle keyfim için mutfağa girip bazı şeyler yapıyorum. Bunları ben de kullanabilirim.
Bence her evde olması gereken, daha doğrusu hanımlar için daha kastedeyim, olması gereken güzel ürünlerden birkaç tanesi bunlar. Şu motordan biraz bahsetmek istiyorum sizlere ayrıyetten. Bu motorun normal bir devri var. Bir de turbo devri var. Turbo devrine sokma 1500 wattla güzel çalışıyor ve parçalamasını güzel yapıyor. Bu camın özelliğinden bir tanesi de arkadaşlar, yani şu 1500 watt olmasının özelliklerinden bir tanesi de içine buz atıp parçalayabiliyorsunuz. Yani buzu da parçalama özelliği bulunmakta bu ürünün. O yüzden zaten aldığım yerdeki satış danışmanı arkadaşım anlattı. Malzemesinin böyle cam olmasının ve motorun yüksek olması sebeplerinden bir tanesi de buz parçalama özelliğinde olması söylemişti. Plastik olan modellerde 1000 watt olanlarında maalesef buz parçalama özelliği yok. Yani zaten ben hani cam birazcık daha sağlıklı olduğu için camı tercih ettim. Şu saatten sonra dedim cam olsun. Camla daha iyi işlev yaparız dedim. Ürünümüz bu arkadaşlar. Başka da içinden bir tane de şöyle garanti belgesi çıkıyor. Zaten burada da ürünleri dediğim gibi anlatıyorlar. Kırmızı ve bu renk, artık bu renk ne diye geçiyor? Altın sarısı diye mi ne geçiyor bilmiyorum tam. Bir de siyah olan modeli var şöyle. Üçer tane. Şurada. Bir de bunun iki tane aparatı var sevgili arkadaşlar. Onda çocuklu aileler için üretmişler. Biliyorsunuz çocuklu aileler, yani küçük bebekleri olan insanlar meyveleri ve sebzeleri plastik malzemelerle doğruyorlar. Neden? İçindeki vitaminin özünün dağılmaması ve kaybolmaması için. Bir tane şöyle şurada bir aparatı var uzun. Şundan birazcık daha ince bir yapıya sahip. Onu karıştırıp yani onunla motoru kullanıp püre haline getirebiliyorsunuz. Oradaki arkadaşım öyle söylemişti. Bizim evimizde şu anda bir bebeğimiz yok. Daha doğrusu sürekli kalan bir bebeğimiz yok. Ama yeğenim bize gelecek. Annesine sordum ya, dedim alalım mı dedim kardeşime. Gerek yok demişti bana. Çünkü ben hani mikseri kullanmayayım dedi. O yüzden onu da almadım. Parçalayıcıyla, haznesiyle beraber 400 liralık bir fiyat farkı vardı. Sonradan edinmek isterseniz Tefal servisini arayıp bu ürünü elde edebilirsiniz demişlerdi bana. Bu bilgiyi de vereyim. Ürünün tam modelini söyleyeyim ben sizlere sevgili arkadaşlar. Tefal Activflow Expert Pro diye geçiyor model. Evet, şimdi Mikserimizi test etme zamanı geldi. Ya daha doğrusu ben aslında test etmeyecektim ama malzemeleri buldum evde. Birkaç tane sebze, meyve. Onların hem karışımını yapacağım. Ondan sonra da çırpıcısını da birleştirerek sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Ve bu sayede de ürünün nasıl çalıştığını göreceksiniz. Yapmanız gereken sistem bu. Ben normalde şu doğrayıcı olan parçasını normalde neredeydi? Buradaydı. Ben bunu çıkarttım. Onun yerine tamamen düz bir şekilde kullanmayı tercih ettim şimdi. Şimdi elektrik fişine bağlantısını yaptım. Şuradaki bağlantısını yaptıktan sonra şöyle. Bu normal modda arkadaşlar. Bir de şurada şu şekilde turbo modu var. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içinde püre haline getirdi istediğim gibi. Şimdi ben bunu meyve aroması tarzında yaptım. Bunu şu şekildeki olan kavanozuna katacağım. Şu parçalayıcıyla birazcık daha parçalayıp sütle karıştırıp güzel bir meyve aroması yapacağım. Temizleyelim. Ürünü önce şu şekilde güvenlik yapmak için prizden ayıralım. Şurada kilit mandalı var. Şuna basıyoruz, çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada göstermiştim, böyle mandalları var. Bakın hemen şöyle yanlarda çıkıyor. Görüyor musunuz? Şu şekilde çıkartıyoruz. Hafiften sadece şuralarda kir bulaşmış. O da normal. Şuradan çırpıcının yerinden sarsıntıyla şey geliyor. Bu şekilde bir hal aldı. Şu şekilde gördüğünüz gibi çırpıcı sapasağlam. Bunu buraya koyalım. Bunu şu şekilde aktaralım. Bunu da böyle bir şey koyalım şöyle şimdilik. Videonun devamı bittikten sonra zaten onları kaldıracağım. Yaklaşık ne kadarlık bir şey yapmışız? 750 miligramla 500 miligram arasında bir şey çırpmışız. Şimdi bunun içine biraz da süt ekleyelim. Ve bu çırpıcıyla ya parçalayıcıyla karıştıralım. Evet, bu şekilde sütünü de ekledim. Şu şekilde çırpıcımızın parçalayıcını şöyle ağzına takalım. Aynı şekilde şöyle takalım. Bunun içine yerleştirelim.
Gördüğünüz gibi parçalayıcıyla da bu şekilde yapabiliyorsunuz. Genellikle ev hanımları daha iyi bilirler. Bunu birazcık yukarıdan yaptığınız zaman çırptığınız malzeme yukarı doğru çıkıp taşabilir, etrafı kirletebilir. O yüzden birazcık daha minimal seviyelerde aşağı yukarı yapıp ona göre kullanırsanız bence hiçbir mahsur yok. Turbo modu ve normal moduyla güzel bir ürün. Vallahi benim hoşuma gitti. Almak isteyen arkadaşlara da şiddetle tavsiye edebilirim. Almak isteyen arkadaşlar söylemiş olduğum gibi Tefal'in kendi sitesinden veya satış mağazasından başvurup yaparak bu ürüne sahip olabilirler. Şimdi dilerseniz hiç zaman kaybetmeden meyve sıkacağına geçelim. Şimdi en çok benim de istediğim ve diğer aile fertlerimin de hoşuna giden diğer üründen bahsetmek istiyorum sizlere. Bu ürünü uzun zamandır düşünüyordum arkadaşlar. Demeden önce şuraya bir blok koyalım. Bunları önce bir kaldırayım. Diğer ürünü gönderdik. Şimdi geldik ikinci ürünüme. Söylemiş olduğum gibi katı meyve sıkacağı. Şöyle bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Bu 500 watt gücünde bir motora sahip. Ürün 2 yıl garantili. En çok hoşuma giden şey görsel güzelliği de çok hoşuma gitti. Altta siyah şeyi. Philips'in genellikle zaten tarzı bu siyah ağırlıklı ve beyazla karışık bir tarzda bir rengi var. Ürün hoşuma gitti. Hiç zaman kaybetmeden şöyle sizlere açıp göstermek istiyorum. Şu şekilde açılıyor. Şöyle en başta ürünle beraber bizi karşımızda mutluluk kılavuzları karşılıyor. Nedir bunlar? Evet. 90 gün boyunca bir eğitim programı var. Philips'in sitesine girip şuradaki kare kodu okutup aktif hale getirebiliriz. Bir eğitim varmış. Onunla ilgili bir kılavuz. Şöyle klasik ürünlerin içine çıkan kullanma kılavuzları bulunmakta. Bunlar da yine şey değil. Ürünün ilk bizi karşılayan parçası, şöyle bakalım. Musluk yeri arkadaşlar. Yani şurası güzel, sağlam, temiz bir, şöyle çıkıyor. Şöyle temiz bir ürün. Sanırım şuralarda tırnaklar var. O tırnaklar sayesinde Ürün yerine oturuyor. Şu birinci parçamızı koyalım. Kutumuzu şöyle koyalım. Evet. İkinci karşılayan bizi şöyle haznesi. Evet. Meyvemizi şu plastik malzemenin içine sıkacağız. 500 milimlik bir plastik kap şu şekilde. Sonra ve plastik kabın şu şekilde meyveyi atacağımız, yani %90 şunun üstüne geliyor şu şekilde. Evet. Şöyle üst kapağı. Onu da şöyle köşeye koyalım. Evet. Baba geliyor. Evet arkadaşlar. Ana gövde kitimiz de burada. Şöyle. Şurası parçalama bölmesi büyük ihtimal. Şu da şuradan şöyle çıkıyor. Aynen şöyle temizleyip içini dökmek için çıkartabiliyorsunuz. Sonra burada tortu birikiyor arkadaşlar. Yani parçaladığınız malzemelerin. Onları da bu şekilde çıkartıp yapabiliyorsunuz. Yere sabitlemesi için altında şu şekilde 5 tane vakumu var. Yere güzel sabitleniyor. Bir açma bir de kapama düğmesi bulunuyor şu şekilde. Açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi ürünün kurulumu %90 şöyle oluyor. Bunu buradan yerleştiriyoruz. Adamlar öyle bir kompakt tasarım yapmışlar ki arkadaşlar, farklı bir yere oturtma şansınız bulunmamakta. Şurada bir tane dikkatimi çeken bir şey var. Galiba şurada bir tane bir tetik mekanizması var güvenlik hattı için. Yani kapağı taktığımız zaman şurası şöyle hafiften yukarıda kalıyor. O da büyük ihtimal dediğim gibi güvenlikle alakalı ya da ürünün çalışmasıyla alakalı bir nevi kilit gibi bir şey görevi üstleniyor. Şunu şuraya takıp bunu kilitlediğimiz zaman ürün aktif hale geliyor sevgili arkadaşlar. Şöyle. Kabı şuradaydı. Evet. Sizlere evet, başka neyi var? Bakalım.
Başka da bir şey yok arkadaşlar. Kutuyla da işimiz bitti artık. Ürün şu şekilde iki parçadan oluşan, ana olarak ana iki parçadan oluşan bir ürün. Söylemiş olduğum gibi ürünün görseli çok hoşuma gitmişti. Beklediğimden de büyük çıktı. Ben daha küçük bir şey bekliyordum ama büyük de bir şey çıktı arkadaşlar. Sizlere zaten en başta da söylemiştim. Hazır bunu açmışken fişimiz var. Şunu takalım. Fişi taktıktan sonra zaten çalıştırmaya başlayacağım. Çünkü burada meyvelerimi hazırladım ben. Sebzelerimi. Yalnız videoya başlamadan önce şunu bir yıkayalım. Ondan sonra devam edelim. Evet. Bu şekilde çalışıyor. Şöyle bir meyve aroması yapalım bakalım. Vallahi arkadaşlar şu şekilde şöyle çevirelim. Masaya damlamasın diye. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane meyveden ve sebzeden suyu bu şekilde çıkarttı. Gayet başarılı. Vallahi saniyeler içinde yaptı şunu. Elle yapmaya kalksak bir saatten önce yapamayız yani. Ve bu kadar da su çıkmaz. Şöyle açalım. İçinde bıraktığı tortuyu sizlere göstermek istiyorum. Şuraya koyalım. Evet. Böyle koyalım.
Bunu böyle koyalım. Şu şekilde sevgili izleyiciler göstermek istiyorum. Paramparça olmuş valla. Büyük ihtimal bu havuçları da salatanın içinde kullanabiliriz diyecektim ama içine meyve karışı için bunlar da olmaz ama böyle ayrı ayrı yapıp çıkartırsanız hayriyetten de kullanabilirsiniz. Şu şekilde bu hale getirdi. Evet sevgili izleyiciler, umarım bu iki tane anlatmış olduğumu beğenmişsinizdir. Zaten videonun ana başlığı ev aletleriyle alakalıydı söylemiş olduğum gibi. Eğer sizlere bir faydam olduysa, bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana.